Selam dostlar, ben Semih. Bugün aha da bu görmüş olduğunuz ters gözüküyor tabi. Şöyle Raspberry Pi beş kutu açılışı yapacağız. Tabi benim için yeni bir kutu açılışı olmayacak. Ha, bu arada yanımda Samet var. Samet'cim hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Evet. Burada Raspberry Pi beşi görüyoruz. Fakat bu benim için yeni bir kutu açılışı değil yani.
Evet. Bir aydır kullanıyorum.
Ben bu arkadaşı bir ayda değil, bir yıldır kullandığımız açıkça söyleyeyim şimdi. Peki neden bir yıldır bu videoyu çekmedim? Vakitim olmadı. Vakitim olmadı ne? Oradaki i'nin düşmesi lazım. Çok özür diliyorum. Vaktim olmadı arkadaşlar. Burada Raspberry Pi beş dört gigabaytlık bir model karşımızda ve bunun orijinal Raspberry Pi beş yirmi yedi watt Type-C adaptörüyle birlikte. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam genel anlamıyla üç üç bin liraya falan mı ne kapattım. Raspberry Pi üç buçuk olur hatta, pardon üç buçuk oluyor. Evet, şu anda masa açısına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi öncelikle ben burada Raspberry Pi beşin orijinal adaptörünü açacağım. Ki yani ilk defa açtığım adaptör de değil, onu da baştan tekrar belirtmek istiyorum. Bu arkadaşın yanlış hatırlamıyorsam sadece beyaz sürümü mü vardı? Siyahı da vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bendeki model tabii ki de Avrupa tipi. Yani Türkiye'deki prizlere uyan ve aynı zamanda Avrupa Birliği üyesi ülkelere de uyan bir adaptörümüz var. Çünkü en nihayetinde Türkiye'de yaşıyorum arkadaşlar yani. Bunda çekinecek bir şey yok. Mecbur bunu kullanacağız. Kutusunu şöyle açalım. Peki nerede üretilmiş bu arkadaş? Ona bir bakalım. Yazıyor mu üstünde? Ee, İrlanda yazıyor. Ama İrlanda'da üretilmemiştir bence. Açıp bakalım.
Bence de ya. Bunu İrlanda'da niye üretsinler abi?
Yani, yani Raspberry Pi İng-, İng-, Raspberry Pi İngiliz bir firma bu arada, bilmeyenler için.
Raspberry Pi
İngiliz bir vakıf, hatta firma da değil, vakıf yani. Firma da değil, vakıf. Şöyle kamera odaklarsa çok güzel olacak. Kamboçya yazıyor. Evet, bu adaptör Kamboçya'da üretilmiş arkadaşlar. Raspberry Pi'nin bu adaptörünü Kamboçya'da üretmişler. Onun dışında burada bir de fanımız var. Raspberry Pi'nin soğutması için. Şurada da arkadaşlar pet. Termal pet bunlar. Soğutma amaçlı. Ve belki de bu videonun ana konusu olan, artık şu içinizden aç, aç şunu artık dediğiniz Raspberry Pi beşin kutusunu açacağım.
Pi.
Şu şekilde net bir şekilde görelim arkadaşlar.
Raspberry Pi.
dört gigabayt RAM'lik bir model bu bendeki. dört gigabayt RAM yanlış hatırlamıyorsam şu an stokta yok. sekiz gigabayt var minimum. Ben o zaman dört gigabaytlı almıştım. Keşke diyorum sekiz gigabaytlık modeli alsaymışım. Hata ettik.
Bir dakika.
Yetmiyor değil mi Sema abi?
Yani yetiyor yetmesine de fazla bir şey yapılmıyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunun şu şekilde hemen, tabii ki de normalde bantlı değil, buraya yapıştırmışlar. Ben dediğim gibi ikinci, üçüncüyü açıyorum bu kutuyu artık. Biliyorum az çok. Burada böyle bir tane aparat çıkıyor. Yani aparat demeyelim, bir güvenlik kartı çıkıyor. Bunu aldık kenara. Aletin kendisi buradan çıkıyor gördüğünüz gibi şu şekilde. Burada bir tane Ethernet girişi, iki tane U S B üç sıfır, iki tane de U S B iki sıfır olmak üzere dört tane U S B portumuz var. Şu tarafı çevirdiğimizde burada Type-C, pardon Type-C portu. Ee, burada iki tane
Ya abi ne diyorsun? Bizi içeri alacaklar ya. Silivri'ye gideceğiz.
<laughs> micro H D M I girişi var. İki tane H D M I girişi koymuşlar. Micro H D M I. dört K altmış F P S çıkış verdiğini iddia ediyor Raspberry Pi beş bu modelde. Onun dışında şurada güç düğmesi var. Evet, bu güç düğmesi önceki Raspberry Pi modellerinde yoktu bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Taktığınız zaman otomatik açılıyordu. Kapatmak istediğiniz zaman kapatıyordunuz zaman geri açamıyordunuz kartı. Öyle bir anormallik vardı bunda. Bu güç düğmesini getirmeleri iyi olmuş. Yani ilk çıkan Raspberry Pi modelinde de güç düğmesi yok. dörtte de yoktu, üçte de yoktu, ikide de yoktu. Adamlar bunu beşinci modelde getirmeye karar vermişler. Ve onu getirirken bir yandan da buraya kamera için portlar ayırmışlar. Yetmezmiş gibi bir de eskiden olan, e, jack girişini cihazdan kaldırmışlar. Yani bir Apple'vari bir uygulama olmuş bu. Yani şöyle söyleyeyim, burada, burada Galaxy S dört var mesela.
E, ya onu niye yapmışlar ki?
Samsung'da da yok biliyorsunuz normalde ses girişi. Ah, abi şu soketi neden koymazsın? Yani bunu kaldırmak sana ne gibi bir avantaj sağlamış olabilir? Yani maliyetini mi azalttı? Şunu niye kaldırırsın? Ben buna şimdi ses tak, kartı, ses kartı takmak zorundayım. Sese bağlamak için yani. Saçma sapan bir şey yapmışlar. Onun dışında şurada, e, Raspberry Pi beşte gelen fan için ayrılmış bir soket bulunuyor. G P I O pinleri dediğimiz programlama için uygun pinler. Bütün modellerde var zaten. O değişen bir şey yok orada. Şurada ekstra olarak bu arkadaşa ekran kartı bağlamanızı sağlayan, onun dışında S S D'dir, ıvırdır, zıvırdır, bütün her türlü şeyi bağlamanızı sağlayacak bir giriş koymuş buraya Raspberry Pi. Abicim ne derseniz hemen söylüyorum. Bu arkadaş P C I'ye girişi. Siz buraya buna uygun bir giriş taktığınız zaman buna uygun bir şapka diyoruz biz buna. Hat diyoruz Raspberry Pi'da. Buraya hard disk takarsın, S S D takarsın, ne bileyim manyaksan, psikopatsan buraya gidersin bir de ekran kartı takarsın. Bunun böyle bir güzel yanı var. Tamam, bu kadar konuştuk.
Tak tak bitmiyor yani Sema abi.
Peki evet, tabii ki. Şimdi dilerseniz fan montajını yapalım. O sırada Samet söyleyeceği şeyi söylesin.
Recep Baltaş bunu görse bizi bence şirketine alır. Neydi? Teknolay mıydı?
Tek olay lan.
Te, te- tek olay, pardon, özür dilerim.
Şimdi bunu nasıl takacağız diye soruyorsanız, dur yanlış takıyorum. Şöyle takacağız.
Ben de öyle izliyorum havalı havalı, hiçbir şey anlamadan.
Şimdi şu delik var ya, şu deliği sokacağız. Bu deliğe sokmamız lazım.
Ne diyor bu?
Bunu böyle soktuk. Sonra şurada da bir delik var. O deliğe de sokmam lazım ama delik fazla küçük sokulması için.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam.
Sonra şu kabloyu takacağız. Ama bu kabloyu takarken dikkatli bir şekilde sokmamız lazım bu kabloyu. Ee, pinler alta bakacak şekilde. Aha da böyle.
Büyük büyük sokuş. Pardon. <clears throat> Özür dilerim.
Şimdi <laughs> evet, Raspberry Pi'ye fan montajı yapıldı gördüğünüz gibi. Ama hala eksik bazı şeylerimiz var. Bu arkadaşın içinde bir işletim sistemi yok. Yani ben bunu kullanamayacağım. Neden? Hop, bakın söylemeyi unuttuğum bir şey var. Burada micro S D kart girişi var. Kingston'ın yıllanmış bir otuz iki gigabaytlık S D kartı var. Onu şu şekilde buraya takıyoruz. Ama bunu takarken dikkat edin arkadaşlar. Yani bunu böyle ittirmeye kalkarsanız bu soketi kırarsınız.
Evet, zarar verebilir.
Şöyle örnek gösterelim. Bakın burada reklam amaçlı söylemiyorum ama Samsung Galaxy S dört var. Şimdi buna S D kartı takarken normalde ne yaparsınız? Hemen onu da söyleyeyim. Bakın burada bir S D kart slotu var. Şunu şu şekilde ben ittiriyorum değil mi takarken? Bak ittiriyorum. Bir çıt diye ses geliyor. Tekrar bastırdığım zaman kendini itiyor gördüğünüz gibi. O kendi oturuyor, kendi çıkıyor. Bunlar yaylı mekanizmadır. Yaylı mekanizmalı S D kartları takarken bu şekilde takarsınız ama bizim bu kodumun, e, Raspberry Pi mühendisleri bu kartı tasarlarken abi beş jenerasyon geçti. Bak beş jenerasyondur. Sen soketine bir tane şey yapamıyorsun. Yay takamıyorsun. Adam buraya normal düz S D kart takmış. Ben bunu bastırırsam bu soket yerinden çıkar. O yüzden dikkat edin takarken bunu. Bakın burada Raspberry Pi'ye çıplak dememin sebebi arkadaki bütün anakart üzerindeki bileşenlerin gözükmesi. Yani ben çalışırken bunlara dokunursam aleti yakma ihtimalim yüzde yüz. Bunlara çalışırken dokunmamanız gerekiyor. Bunun için Raspberry Pi mühendisleri şöyle bir şey düşünmüş. Biz bir insanlara altı yüz liraya bir vasfı olmayan, üzerinde fan olan ama bu fanla kullanamayacağınız şu kutuyu altı yüz liraya sizlere kakalıyorlar. Ben de salak olmadığım için ve bu kadar dört sene boyunca bilişim bölümünde okumuş bir insan olarak, bir insan evladı olarak kendi kasamı bastım.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın!
Mobility logolu ve Mobility sembollü bir kasa arkadaşlar. Ben bunu üç D yazıcıdan basıp buraya getirdim. Şu anda Raspberry Pi kullanımı hazır. Peki ben buna görüntüsünü nasıl vereceğim? Çok güzel soru. Ben bunun görüntüsünü nasıl elde edebilirim? Bir dakika. Arkadaşlar peki daha demin bunun bahsettiğimizde görüntüsünü nasıl vereceğiz? Aha da burada görmüş olduğunuz Capture Card, micro H D M I ve H D M I kablosu üçlüsüyle vereceğiz. Burada bir Capture kartım var. Markası çok önemli değil. Ee, burada da H D M I kablosu var. Bunun da markası çok önemli değil. Ee, onun dışında burada bir de bir şey var. H D M I'ye çeviren bir H D M I'den micro H D M I'ye çeviren bir arkadaş var. Bunun da markası çok önemli değil. Bakın bu güç kablosu Type-C.
Buraya artık güzel bir edit yapacağım. Şu şekilde bu arkadaşı alıyoruz. Bunun şurasına, sonra bunun bu kablosunu buradaki H D M I giriş yerinden birine takıyoruz. Sonra yetmezmiş gibi bu U S B'yi şurada görmüş olduğunuz bilgisayara takıyoruz. Raspberry Pi'nin masa üstündeyiz. Bunu üçüncüye, dördüncüye söylüyorum. Raspberry Pi'yi ilk açtığınızda sizden bir kurulum ekranı isteyecektir. Kurulum yapmanızı isteyecektir. Tabii bunun için Raspberry Pi'nin şu arkadaşa daha demin takmış olduğumuz S D karta sizin Raspberry Pi'nin işletim sistemini yüklemeniz gerekiyor. Şuradaki i butonuna basarak oraya koyarım büyük ihtimalle çektiğim zaman. Bu i butonuna basarak buradan Raspberry Pi'nin işletim sistemi nasıl yükleniyor, bununla alakalı kısa bir video çekeceğim. Burada Chromium'u görüyoruz. Normalde Chromium geliyor muydu hatırlamıyorum ama geliyordu herhalde. Bu Raspberry Pi ile güzel videolarım olacak arkadaşlar. Mesela ne gibi? Bunda E T S iki oynadığım bir video olabilir. Ne bileyim, yapay zeka videoları gelecek. Bu arkadaşa Android kurup bunu bir akıllı televizyona veya bir oyun cihazına da çevirebileceğiz. Sizlerle birlikte emülasyon üstüne çevirebileceğiz.
O bak o güzel olur böyle.
O videoda tabii, o videolarıma da, o videolarda tabii ki de Samo'yu da konuk alacağım.
PlayStation gibi.
Bunun dışında üzerinde arkadaşlar G P I O pinleri olduğu için bunu da akıllı ev sistemi de yapabiliyoruz. Onunla alakalı da videolarım olacak.
Oy, adam var ya, içerik bombardımanı, abone olun oğlum.
Evet. Kanalıma abone olarak bu içerikleri kaçırmayabilirsiniz. Benim şu anda üzerinde çalıştığım bir yapay zeka asistanı projesi de var. O yapay zeka asistanını da burada görebileceksiniz arkadaşlar. Direkt Raspberry Pi üzerinde çalışıyor.
Ben ben, ben bakmaya devam ki bir de abone olun. <laughs> Tamam yeter ya hadi.
Raspberry Pi'nin bütün bilgilerini görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu an Debian tabanlı bir işletim sisteminde olduğumuzu görüyoruz. Raspberry Pi'nin modelini gösteriyor. Kernel sürümü, çalışma süresi on dakikadır açıkmış mesela şu an Raspberry Pi. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Samet'cim son sözün var mı?
Evet, umarım güzel Raspberry Pi videoları görürüz Sem abiden. Türkiye'de çok yapılmayan bir içerik olduğu için destekliyorum. Abone olmayı unutmayın.
Abartma lan.
Kısacası bu kanalda her şeye ulaşırsınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.